BursanınFethi, Bursa, Roma ve Bizans dönemlerinde önemli bir ticaret, termal ve idari merkezdi. Kalın surlarla çevriliydi ve çevresindeki dağlık arazi onu doğal olarak koruyordu. Osman Gazi, İznik ve Bursa gibi önemli şehirleri hedef alarak Bizans'a karşı sistematik bir kuşatma stratejisi geliştirdi. Ancak ömrü yetmediği için fethi göremedi. bin üç yüz sekiz yılında Osman Gazi, Bursa'yı ele geçirmeyi stratejik hedef olarak belirledi. Fakat doğrudan saldırı mümkün değildi. Bu nedenle çevre kaleleri kuşatma altına alındı. bin üç yüz on beş yılında Balaban Bey komutasındaki birlikler Etrak ve Atranos kalelerini fethetti. Atranos Kalesi Bursa'nın ana ikmal yollarından biriydi. bin üç yüz on yedi yılında Bursa tamamen ablukaya alındı. Bu kuşatma tam dokuz yıl sürdü. Osmanlı sabırla şehrin dış bağlantılarını kesti ve Bizans'tan yardım gelmesini engelledi. bin üç yüz yirmi ve bin üç yüz yirmi dört yıllarında Orhan Bey kuşatma sürecini devam ettirdi. Bizans kaynaklarının zayıflaması Bursa'yı içten içe çökertecek hale getirdi. BursanınFethi altı Nisan bin üç yüz yirmi altı, altı Nisan bin üç yüz yirmi altı günü Bursa savaşla değil teslim yoluyla Osmanlı'ya geçti. Şehir halkı açlık ve umutsuzluk nedeniyle direnmedi. Komutan Evranos Bey önderliğinde Osmanlı ordusu şehre girdi. Direniş gösterilmediğinden şehir yağmalanmadı. Bu, Osmanlı'nın adalet ve merhamet anlayışının ilk örneklerinden biri oldu. Osman Gazi bu büyük zaferi göremeden vefat etti. Fakat ölüm döşeğinde oğluna Bursa'nın başkent yapılmasını vasiyet etti. Orhan Gazi, fetihten sonra Bursa'yı Osmanlı'nın ilk başkenti yaptı. Şehirde ilk Osmanlı mimari yapıları inşa edilmeye başlandı. Orhan Camii, Orhan Külliyesi, Hanlar Bölgesi, ilk medrese ve ilk bimarhane, hastane açıldı. Bursa, ticaret yolları üzerindeki konumuyla ekonomik olarak hızla gelişti. Osmanlı, Bizans'a karşı ciddi bir güç olduğunu gösterdi. Sabır ve kuşatma stratejisinin ilk büyük zaferidir. Osmanlı'nın şehirleşme, mimari ve idari gelişimi Bursa ile başladı. Bursa, birçok dini yapının yükseldiği ve Sufi tarikatlarının yerleştiği bir merkez haline geldi. Aşık Paşazade, Neşri ve Oruç Bey gibi Osmanlı tarihçileri bu olayı detaylı şekilde aktarır. Yunan kaynaklarında BursanınFethi barışçıl işgal olarak geçer. Batılı kaynaklar ise bu fethi, Türklerin Bizans topraklarında kalıcı olduğunu gösteren dönüm noktası olarak değerlendirir.